Selam bebeklerim, kanala hoş geldiniz. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün çok heyecanlıyım çünkü yargı hakkında konuşuyoruz. Ya benim bu arada yargı ile ilgili çok önceden bir video çekmem gerekiyordu. Bunun bilincindeyim, bunun farkındayım ama gerçekten uzun bir süre şunu sorguladım. Ya bu diziyi yorumlamak acaba benim haddime mi ya? Gerçekten had bilmek bence çok önemli. Çünkü yargı böyle her şeyiyle, oyuncu kadrosu, kurgusu, konusu, senaryosu, karakter gelişimi, böyle her şeyiyle benim son yıllarda en beğendiğim dizi. Öncelikle dediğim gibi yargıda benim en sevdiğim şey karakter gelişimi oldu. Yani birçok dizide yok çünkü. Şimdi gerçekçi olmak gerekiyor. Yani mesela birinci bölümde sana tanıtılan karakter beşinci bölümde çok böyle asla yapmayacağı şeyler yapabiliyor ve bu hem oynayan oyuncu için hem izleyen seyirci için inanılmaz büyük bir hayal kırıklığı oluyor birçok Türk yapımında. Ama yargıda öyle değildi. Yani biz beşinci bölümde de sekseninci bölümde de mesela Ceylin bunu yapmaz ya ya da Ilgaz buna bunu yapacaktır, bu tepkiyi verecektir diye biliyorduk ve bu gerçekten çok nadir olabilen bir şey. Yargı Ay Yapım imzalı ilk bölümü on dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde yayımlanan dram, aksiyon, psikolojik gerilim, polisiye ve suç türündeki Türk televizyon dizisidir. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yayımlanan doksan beşinci bölümüyle final yaparak sona ermiştir. Şimdi yine biliyorsunuz ki bizim tarzımız bu şekilde. Önce internette dizinin konusu ne olarak tanıtılıyor bunu okuyacağım. Daha sonra dizinin konusunu kendim anlatacağım. Bir cinayet vakasıyla yolları kesişen bir avukat ve bir savcı katili bulma yolunda birlikte hareket etmek zorunda kalacak ve bu durum ikisinin de hayatında geri dönüşsüz bir kırılma noktası yaratacaktır. Çok doğru, öncelikle güzel anlatılmış ama tabii ki bu kadarla sınırlı kalmıyor yargı. Çünkü hem üç sezonluk bir diziydi hem de çok fazla cinayet vakası, çok fazla olay, çok fazla karakter barındıran da bir diziydi. Dizimiz bir kağıt toplayıcısının bir çöp konteynerında bir bavul bulmasıyla ve bu bavulun içinden de bir kadın cesedinin çıkmasıyla başlıyor. Daha sonra karşımıza başrol kızımız olan Ceylin karakteri çıkıyor. Ceylin gerçekten çok hırçın, çok hırslı, çok tuttuğunu koparan, çok sert kabukları olan bir kadın karakter. Yani alışık olduğumuz başrol kadın karakterlere göre çok gerçek bir karakterdi bence. Çünkü zaten hem ilk sezonda özellikle Ceylin'in aile hayatına, işte babasıyla annesiyle olan çatışmasına, o evin babası olmak zorunda kalmasına çok fazla değinildi ve biz bunu gördük. Tabii ki ilk bölümde bunları görmüyorsun ama süreç içerisinde Ceylin'i o kadar iyi tanıyorsun, o kadar iyi empati yapıyorsun, o kadar artık senin gerçek hayattan tanıdığın biri gibi o Ceylin gerçekti yani aslında bunu anlatmaya çalışıyorum. Çok gerçek bir insan gibiydi. Ceylin bir davanın peşinde, çok hırslı ve dediğim gibi çok tuttuğunu koparan bir avukat çünkü çok cevval bir avukat. Bir savcının, Ilgaz savcının odasına gidiyor ve müvekkiliyle ilgili bir ifadeyi okumak istediğini söylüyor. Lakin Ilgaz Kaya da çok sert, Dürüstlük ve doğruluk yolunda böyle kendini adamış ve mesleğinde çok başarılı bir savcı. Ama çok çok sert bir karakter. En azından ilk başlarda öyleydi. Ceylin tabii ki odadan kovuyor. Senin ne haddine diyor yani, böyle bir şey yapamazsın. Ama Ceylin işgüzar ve cep telefonundan ses kaydediciyi açıp Ilgaz Savcı'nın odasına bırakıyor. Ilgaz Kaya bunu yer mi? Yemez. Hemen Ceylin'in ne yapmaya çalıştığını fark ediyor ve bu olay neticesinde Ilgaz Ceylin'i gözaltına alıyor. Bizim çiftin ilk bir araya geliş yani. Öyle de harikalardı. Tüm bunlar olurken Ilgaz Ceylin'i gözaltına alırken de Ilgaz Savcı'ya bir haber geliyor. Reşit Paşa'da bir kadın cesedi bulundu diye ve Ilgaz Savcı da olay yerine gidiyor. Tabii bu noktada Metin Komiser de, yani Ilgaz Kaya'nın babası da önemli bir karakter. O da aslında Ilgaz'ı biraz kendi gibi yetiştirmiş. Doğruluk, dürüstlük ve hani mesleğine kendini adamışlık babasında da var aslında. Ilgaz olay yerini incelerken çöp konteynerinin içinde bir kredi kartı buluyor ve bu kredi kartının da Metin Amir'e, yani kendi babasına ait olduğunu fark ediyor. Daha sonrasında da tabii ki kendisinin küçük erkek kardeşinin bu işin içinde olabileceğini öğreniyor ve Çınar şüpheli pozisyonuna geliyor bir anda. Bu arada Çınar'dan zaten video boyunca bahsedeceğim. Sık sık kendisine sövmeyi düşünüyorum çünkü ya bu kadar bela çeken, bu kadar burnu çıkmayan, bu kadar böyle bir karakter olamaz yani. Neyse, oralara geleceğiz. Tabii Metin Amir de Ilgaz Savcı da şimdi ailede böyle bir, yani böyle bir vakada ailenin adının geçmesi, Çınar'ın adının geçmesi onun için korkunç bir şey. Çünkü dediğim gibi doğruluk, dürüstlük, adalet, yani bu karakterler, bunları temsil eden bembeyaz, en azından ilk bölümde görünen karakterler olduğu için panik oluyorlar tabii ki. Yani hani olabilir mi, Çınar yapmış olabilir mi diye. Ve Metin Amir diyor ki Ilgaz'a, git diyor bir tane avukat tut acilen, hani belli ki bu iş uzayacak. Ilgaz'ın da aklına nedense Ceylin geliyor. Çünkü Ceylin'in daha önce birçok cinayet vakasında adamları ipten aldığını Ilgaz görmüş. Buna şahit olmuş ve Ceylin avukatlığını çok beğeniyor. E, o yüzden de Ceylin'i tutuyor avukat olarak ve bu sayede affedeceğini, hani dava açmayacağını mı söylüyor, soruşturma başlatmayacağını mı söylüyor. Ceylin'i bir şekilde ikna ediyor. Ceylin'i zaten cinayet davası olsun, o seviyor çünkü böyle <laughs> macera yaşamayı ve kabul ediyor davayı. Daha sonra da Ilgaz ve Ceylin Çınar bu suçu işledi mi ya da bu suçun neresinde, bunu çözmeye çalışıyorlar. Ama ilk bölümde benim en çok hoşuma giden şeylerden biri, özellikle midye yedikleri sahnede bu avukatlar ve savcılar arasındaki farkları, ki bu farklar ilerleyen sezonlarda, ilerleyen bölümlerde Ceylin ve Ilgaz'ın kişisel ilişkilerine, duygusal ilişkilerine de çok yansıyacak farklar bunlar. Bunları Sema Ergenekon o kadar böyle küçük küçük, böyle o kadar güzel senaryo serpiştirerek vermişti ki yani normal hiç bu konularla ilgisi olmayan bir izleyici bile anlamıştı. Ha tamam, bir savcı Adalet, doğruluk, dürüstlük peşinde koşarken bir avukat bir katil bile olsa müvekkili onu haklı çıkarmak için elinden geleni yapabilir. Aslında bunlar Ilgaz'ın ve Ceylin'in karakterlerini de biraz, bilmiyorum ben öyle düşünüyorum, yansıtan meslekler. Daha sonra hikayeye tabii ki Pars savcım giriyor. Daha doğrusu Sarp avcım giriyor. Benim en sevdiğim ikinci karakter. Yekta'dan sonra bayılırım ben Pars'a gerçekten. Aslında Pars karakteri de yani adaletli tabii ki, yine dürüst ve mesleğinde çok iyi olan bir savcı ama Ilgaz'la aralarında bir sürtüşme var. Ilgaz'ın çok haberi olmasa da Pars'ın Ilgaz'a bir gıcıklığı var. Bunun birçok sebebi var. Öncelikle rakip olmaları. Çünkü başsavcı olabilecek potansiyelde olan bir tek o ikisi var o dönem. Neva faktörü var. Neva Ilgaz'ın eski nişanlısı ve Sarp, Sarp diyorum ya adama, Pars'ın da kız kardeşi ve Neva Pars'ın hayatındaki tek varlığı, en sevdiği insan kız kardeşi ve ondan başka hiç kimsesi yok. O yüzden de Ilgaz onun kalbini kırdığı için Ilgaz'a oradan zaten bir gıcık olma durumu var. Bir de Ceylin'le Ilgaz'ı sürekli dip dibe görüyor ve o başlarda Pars Ceylin'den hoşlanıyordu, beğeniyordu onu. Ilgaz hatta uyarıyordu uzak dur diye ama onu da onun yanında görünce iyice böyle Pars'ın aslında Ilgaz'ı neden sevmediğini anlayabiliyorsun. İlk bölümden çok net görebiliyorsun bunu. Pars diziye gerçekten çok renk katan bir karakterdi ve hem Rıdvan ve Pars, yani kalemiyle, özel kalemiyle olan ilişkisi çok tatlı ve komikti. Hem Eren komiserle olan ilişkisi inanılmaz zevkli ve komikti. Ben Pars'ın sahnelerine bayılıyordum. Zaten Pars'tan sonrası benim için izlemesi o kadar zordu ki bunu anlatamam ama siz anlarsınız. Tabii Çınar Ilgaz'ın yakın olduğu için davaya Pars atanıyor ve Pars'ın araştırma yapması gerekiyor konuyla ilgili. Pars da şimdi Çınar'ı biraz sıkıştırıyor, Allah var yani, işinde çok iyi bir savcı çünkü. İşte daha sonra ölen kızın üzerinden Çınar'ın kıyafetleri çıkıyor. Bu kıyafetler Çınar'ın mı değil mi bunu araştırıyorlar, bulmaya çalışıyorlar. Ceylin olayın üstünü kapatmaya çalıştıkça Ilgaz'la Metin sanki Çınar'ın hapse girmesinden mutlu olacaklarmışçasına işleri zorlaştırıyorlar. Daha sonra Ceylin aslında evine gidiyor ve Ceylin ev yaşamını da görüyoruz. Yine ilerleyen bölümlerde olacaklara dair aslında bize mesajları çok güzel veren sahneler var burada da. Mesela Ceylin'in ailesiyle olan kopukluğu, annesiyle ablasıyla olan kopukluğu, babasıyla olan kopukluğu, İnci'ye olan bağlılığı, kız kardeşi İnci ile mesajlaştığını görüyoruz. İşte arkadaşında kalmaya gitmiş ve sanki Ceylin'in kendini adadığı şey de İnci'ymiş ilk başlarda. Yani İnci mutlu olsun, İnci iyi olsun, kız kardeşine çok düşkün, ağlayacağım şimdi. Bir de tabii ki şunu da görüyoruz. Ilgaz'ın aile yaşamını da görüyoruz. Metin Amir'in aslında Ilgaz'ı ve Çınar'ı yetiştirme şeklinden de. Şimdi Ilgaz'ı çok kendine benzeterek büyütüyor. Yani Ilgaz zaten babasına benziyor da dediğim gibi doğru olalım, dürüst olalım, adaletli olalım. Çınar isyankar oluyor ama itaat etmiyor babasına ve yani babasının istemediği her şey aslında Çınar. Böyle söyleyebiliriz rahatlıkla. O ailedeki çatışmayı da çok güzel görüyoruz. Yani bütün karakterlerin Neyi neden yaptığını ve neler, neler yapabileceğini aslında ilk bölümden ufak ufak görüyoruz. Bu çok keyifli bir şey. Süreç bu şekilde ilerlerken bir de Yekta, benim iki gözümün çiçeği, hayatımın anlamı, bebeğim, canım, babam giriyor hikayenin içine ve <laughs> ben çok seviyorum Yekta'yı gerçekten. Uğur Polat'ın oyunculuğu şimdi. Uğur Polat dediğimiz adam inanılmaz bir usta gerçekten ve o kadar renk katıyordu ki hikayeye. Engin giriyor hikayeye, Yekta'nın oğlu. Engin, Ceylin'in en yakın arkadaşı, beraber aynı avukatlık bürosunda çalışıyorlar ve Yekta da onun babası. Yekta da Ceylin'e düşman çünkü oğlunu kendi yanına istiyor. Yekta bu arada Türkiye'nin en böyle şey iyi avukatı, en çakal avukatı. Bütün böyle ünlülerin falan avukatlığını yapan kişi Yekta ve haklı olarak oğlunun yanına istiyor ama Engin Ceylin'in yanında çalışmayı tercih ediyor. İlerleyen bölümlerde Yekta da Ceylin'in başını çok ağrıtacağı için bu detayı verme gereği duydum. Aslında vermesem de olurdu ama Yekta'dan bahsetmeden olmaz ya. Yekta da Ceylin'e düşman en azından ilk başta. Bunu da söyleyebilirim ki bu dizide en güzel karakter gelişimini gösteren kişi Yekta'dır bence. Çünkü birinci bölümde böyle davranan adam, Ceylin'in hayatını mahvetmek için uğraşan adam, üçüncü sezonda Ceylin'e babalık yapıyor. Ceylin'in kızına dedelik yapıyor. Bak ağlayacağım şimdi gerçekten, inan. Yani çok seviyorum Yekta'yı. Daha sonra ölen kızın kimliği belli olduğu için Ilgaz ve Ceylin'in gidip teşhis etmesi, görmesi gerekiyor. Beraber gidiyorlar ve orada öğreniyoruz ki ölen kişi İnci, Ceylin'in kız kardeşi. Yani şu an bile hala tüylerim diken diken oluyor. İnanılmaz bir sahne.
Kardeşim.
Ki bu sahne için Pınar'ı hala linçleyenler görüyorum ben Twitter'da, şaka gibi ama yani zaten sahnenin olayı o. Ceylin ağlamıyor. Kız kardeşi olduğunu görüyor, İnci olduğunu görüyor ve ağlamıyor. Gözünden tek damla yaş akmıyor ama mimikleriyle, o gözleriyle, o surat ifadeleriyle o kadar acısını hissettirmişti ki bana o duvara böyle elini sürterek yürürken falan. Yani inanılmaz oynamıştı gerçekten. Sahnenin olayı o ama Ceylin zaten ağlamıyor. Sonrasında da ağlamıyor. Yani Ilgaz hatta bu kadar tutma kendini ağla dedikçe Ceylin hayır düşersem kalkamam deyip katili bulmam lazım. Hani bu mottoyla tamamen ilerliyor. İlk bölüm bu şekilde bitiyor aslında ama daha sonrasında da Ceylin Çınar'ın katil olmadığını anlıyor. Çünkü gerçekten hani Çınar'a baktığın zaman zaten İnci'ye aşık ve hani canı yanmış mı falan diye soruyor Ceylin'e. Ben orada da çok duygulanmıştım, ağlamıştım niyeyse o sahnede etkilemişti beni ve
Çok acı çekmiş.
hani Ceylin bir şekilde anlıyor Çınar'ın Katil olmadığını ve gerçek katili bulmak için Çınar'ın avukatlığını yapmaya devam ediyor. Daha sonrasında işte ailesi onu evlatlıktan reddetmeye kadar götürüyor süreci. Ilgaz bu süreçte hep Ceylin'in yanında oluyor vesaire. Hikaye bu şekilde devam ediyor. Ve yargıyı diğer tüm dizilerden ayıran esas olay da budur ki beşinci bölümde katilin kim olduğu ortaya çıkıyor. Ve beşinci bölüme kadar inanın bana yani yolda yürüyen amcadan herhangi bir polis memuruna herkesten şüphe ettiriyor senarist sizi. İnanılmaz bir kalem, inanılmaz bir başarı. Ben bir ara ciddi ciddi Metin Amir'in katil çıkmasını bekliyordum ama daha sonra çıkan katilimiz Engin. Ben bunu hiç beklemiyordum. Bunu anlayanlar varmış. Ama bu arada oyuncular da bilmiyormuş katilin kim olduğunu. <laughs> Çok heyecan verici geliyor bana yani. Hepsi katil çıkabilir aslında ve çok zevkli. Engin'in takıntılı bir şekilde İnci'ye aşık olduğunu ve bir gece İnci başı beladayken Engin'in yanına gittiğini, kavga ettiklerini, Engin'in sinir krizi geçirip İnci'nin kafasına kül tablasıyla vurduğunu görüyoruz. Tabii bunu daha sonrasında öğreniyoruz hikayenin detaylarını ama ve hani Engin de, ya Onur Durmaz bence gerçekten çok yetenekli bir oyuncuydu ve ben Engin'i daha uzun izlemeyi çok isterdim. Şu anda da ben Onur Durmaz nerede oynasa izliyorum bu arada. Çok çok yetenekli, çok keyifli izlemesi.
Kimsin ki can alma hakkın var senin?
Cinnet geçirdim diyorum, anlamıyor musun? Cinnet geçirdim. Hak etti.
Kapa çeneni.
Ve Engin de gerçekten böyle Ceylin ve Engin'in ilk baştaki ilişkisi ve Ceylin'in onun katil olduğunu öğrendikten sonraki o süreci izlemesi çok keyifliydi. Şu an tekrar izleyesim geldi. Nasıl böyle şey oluyorum biliyor musunuz? Ve tabii ki yani katil ortaya çıktıktan sonra normal bir Türk dizisi olsa sezonun sonuna kadar katili ararlardı zaten muhtemelen. Bir kısır döngüde ilerlerdi ama bu olaydan sonra mesela Engin öldürülüyor ve onu öldüren Ceylin'miş gibi Yekta ortalığı karıştırıyor. Bayağı bir şüphe ediyorsun. Ben de bir ara şüphe ettim. Acaba Ceylin miydi o sahneler? O Pınar'ın ve yani Kaan'ın oyunculuğu İnanılmaz ya, inanılmaz. Daha sonra işte her hikayeyi birbirine bağlayarak ilerliyor. Farklı vakalar oluyor, bir şeyler oluyor, olaylar gelişiyor. Yani ilk sezonu inanılmaz sürükleyiciydi dizinin. Ve benim asıl favori olayım ikinci sezon Kuyu Cinayetleri. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Yani çok değişik bir kafa bu. Bilmiyorum gerçek bir olay mıdır, bir kitaptan mı alıntıdır? Eğer değilse Sema Ergenekon'un nasıl bir kafa yapısı var, bunu nasıl kurguladı bu hikaye? Yani ben izlerken çok gerildim. Anlamadan önce daha mutluydum. Gerçek ortaya çıktıkça çok çok rahatsız edici, çok tuhaf ama çok merak uyandırıcıydı. Çok enteresan. Kuyu Cinayetlerini yani ikinci sezonunu izlemediyseniz bence mutlaka bir bakın derim. Karakterlerin vedaları, Neva'nın kuyu cinayetlerine kurban gitmesi, Rıdvan'ın ölümü. Rıdvan, ben var ya kendimi yerden yere atarak ağladım.
Pars Pars öldükten sonra diziyi izlemek benim için çok zorlaştı. Çünkü gerçekten çok çok büyük bir eksiklikti. Oyuncunun çıkma sebebini falan bildiğim için çok konuşmak istemiyorum. Hani deprem zamanı olmuştu mevzular çünkü ama Pars'sız çok çok eksikti. Bir ara üçüncü sezonun artık böyle ortalarına doğru Yekta'nın ölme ihtimali olan bir bölüm vardı hatırlarsınız. Mercan'ı ve Ceylin'i korumaya çalışırken Yekta vuruluyordu. Ben o sahnede mesela
Beni affet.
Affettim, ne olur ölme, affettim, ne olur ölme Yekta. Ne olur ölme, ne olur ölme, affettim, ne olur ölme Yekta, ne olur.
o hafta boyunca sürekli ağladım. Sürekli Yekta ve Ceylin editleri izledim. Asla uyuyamadım falan. Korkunçtu. Yani karakterlerle çok bağ kuruyorsun. Yani üçüncü dördüncü bölümden itibaren inanılmaz böyle bir bağ kurmaya başlıyorsun. Ve o karakterlerden biri öldüğü anda diğer karakterlerin acısını yaşayış şekli falan çok gerçek abi. Yargı evreni çok gerçek. Bu yüzden bence bu kadar da sevildi ve üç sezon boyunca bunu taşıdı. Karakterlere gelecek olursak zaten birçok karakterden aslında bahsettim. Sadece Eren'i çok anmadık. Eren'den de bahsetmek istiyorum. Eren, Eren komiser. Hem Ilgaz'ın hem Pars'ın yakın arkadaşı, Metin Amir'in sağ kolu ve bence gerçekten diziye çok renk katan bir karakterdi. Çok iyi bir babaydı, çok iyi bir arkadaştı, çok iyi bir dosttu, çok komikti. Özellikle Pars ve Eren ilişkisi, onlara böyle best friend editleri falan yapılmıştı. Çok komikti. Yani inanılmaz zevkliydi. Bir de Sema Ergenekon'un bize şöyle bir şey yaşatmışlığı da var. Bunu <laughs> yani ikinci sezonun başında ikinci sezonun sonunu göstermişti ve ikinci sezonun sonunda Ceylin'in Ilgaz'ı öldürdüğünü görüyoruz. Yani nasıl yani hani düğünle bitti falan ne oluyoruz? Ben o sezonu nasıl bitirdim bilmiyorum. Yani saçımı başımı yolarak, koltukları kemirerek, duvarları tırmalayarak falan atlattım ben o sezonu. Ve hani diyorsun ki nasıl, bu olaylar nasıl bu noktaya geldi? otuz bölüm içinde en fazla ne olabilir falanla hani geçiyor. Ve o da çok merak uyandırıcıydı. Ben Ilgaz'ın öldüğünü, yani şimdi üçüncü sezon olacağını bilmediğimiz için öldürebilirdi bu arada Ilgaz'ı. Gayet bunu yapabilecek potansiyelde biri. O era çok zorlayıcıydı. Ilgaz'ın öldüğünü zannettiğimiz era çok zorlayıcıydı. Mercan'ın kayıp erası Pınar içimizden geçmişti. Bunu da rahatlıkla söylüyorum. Bütün ülke biz Mercan aradık ya.
Kaçırıldı, çok karanlık ve o karanlıktan korkar. Benim kızım karanlıktan korkar. O şimdi ağlıyordur. Annem nerede diye ağlıyordur. Korkar. Korkar benim kızım.
Bayağı sokaklara çıkıp insanlar Mercan'ı falan arama evresine gelmişti. Öyle bir oyunculuk. Hani ikisi de hem Kaan hem Pınar yani gerçekten evlat acısı yaşattılar bütün ülkeye. O kısım çok güzeldi. Yani üç, ben çünkü şey modundaydım hani daha ne izleyebiliriz ki en fazla ne olabilir ki dedikçe Sema Ergenekon önüne yeni böyle basamaklar koyuyor. Hadi aş aşabilirsen diyordu. Sadece böyle Mercan bulunduktan sonra biraz böyle bir Bir olmamışlık vardı. En azından bana öyle geliyor. Yani sanki orada bir tökezledi hikaye. Daha sonra farklı şeyler oldu. Zaten benim yargı evreninde sevmediğim bir Mercan bulunduktan sonra hemen normal hayatlarına dönmeleri detayıydı. Hadi bunu da bir şekilde kabullendik diyelim. Tuğçe vakası asla yazılmaması gerektiğini savunuyorum. Bir de bence yargının finali birçok insan tarafından anlaşılmadı. Ben de anlamamışım bu arada ilk izlediğimde. <laughs> İtiraf etmek gerekirse. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Yani finalde de sevgili senaristimiz hani beyinlerimizi yakmadan geçmek istemediği için çok güzel bir şey bu arada. Türkiye'de herhalde ilk kez yapıldı. Yani ben ilk defa gördüm. Bütün hikayeyi başa sarıp eğer o gün o bavulun içinden çıkan ceset İnci olmasaydı ama yine hem Ilgaz'la hem de Ceylin'le alakalı başka bir kız öldürülmüş olsaydı hikaye nasıl ilerlerdi? Bir bölüm boyunca bunu yazdı ve inanılmazdı. Birçok insan böyle çok büyük, yani beni çok etkilemişti o, özellikle Ceylin'in doğum gününü kutlamaya giden İnci ve Engin, o sahne, İnci ölmemiş orada. Yani çok merakla izlemiştim. Ve o evrende, alternatif evrende Ilgaz birilerinin isteğini yapmayan bir savcı olduğu için, karakterinden dolayı birileri oğlunu kurtarmasını istiyor Ilgaz'dan. Ilgaz da bunu kabul etmiyor ve o kişiler tarafından hem Ceylin hem de Ilgaz öldürülüyor. Zaten o sahnede yani hem final olmasının ağırlığıyla hem ikisinin beraber ölmesi, o sahnenin etkileyiciliği ve o çalan müzik mahvetmişti. O evren o şekilde bitiyordu. Daha sonra gerçek yargı evrenine dönüyorsun. Kaldığı yerden, bir önceki bölümde kaldığı yerden devam ederken bir bakıyorsun Ceylin üçüncü çocuğu doğuruyor hamile, karnı burnunda. Ne oluyoruz dedik yani hani. Hani çünkü Ceylin'den beklemezsin bunu yani. Ben buna kızmıştım hani tam hani ikinciyi de doğurdu. Üçüncüyü artık nasıl yani falan diye ben <laughs> bayağı sinirlenmiştim buna. Şu şekilde gelişiyor olay. Ceylin karnı burnunda Ilgaz'ı almaya işte gidiyor adliyeye ve orada Ilgaz'la beraber çıkıyorlar. Ceylin'in doğumu başlıyor. Ceylin'in doğumu başladığı için de o bir alternatif evrende gelip yardım isteyen kadın Ilgaz'la konuşamıyor. Ve dolayısıyla oğulları onların hayatını kurtarmış oluyor. O an Ceylin'in doğum sancısı geldiği için. Çünkü eğer konuşsaydı kadın Ilgaz yine reddedecekti ve hikaye bir şekilde dönüp dolaşıp ikisinin belki de ölmesiyle sonuçlanacaktı. Şimdi bir böyle anlayanlar var. Yani Ceylin üçüncü çocuğunu doğurduğu için o kadından kurtuldular ve ölmeyecekler. Mutlu bir aile, üç çocuklu bir aile olarak bitti. Bir de şunu söyleyen kesim var. Hayır, o kadın yine ne yapıp ne edip gelip Ilgaz'la konuşacak ve ölecekler. Bu evrende de ölecekler. Sema bize bunu anlatmaya çalıştı diyen de var. Bence iki daha mantıklı yani. Çünkü başka türlü ben Ceylin'in üç çocuk doğurmasını hazmedemiyorum. Ben bunu kabul ettim. Aldım, kabul ettim. <laughs> Yani bu şekilde düşünüyorum. Yine de ikisinden biri ölseydi daha etkileyici bir son olur muydu? Kesinlikle olurdu. Ben sonda da Ilgaz'ın öleceğini düşünüyordum. Bence yani çünkü o İşte Ilgaz'ın eli kesiliyor falan. Hatırlarsınız finale işte üç bölüm kala. İşte daha sonra bir seri katil tarafından kaçırılıyor Ilgaz işte. Ve şey iddiaları dönüyordu işte. Ceylin Ilgaz'ın cesedini elindeki yaradan tanıyacak. Ben şimdi bu fikri o kadar kendime hazırladım ki yine söylüyorum, üç çocuklu mutlu son ne oluyor <laughs> yani? Yok diyorum ya, böyle bir şey değildir bu, yok ya şakadır falan. Çünkü ben hem ikinci sezonda hem de üçüncü sezonun son beş bölümünde kendimi Ilgaz'ın öleceğine çok hazırlamıştım. İyi ki ölmedi ama ölseydi tabii daha etkileyici olur muydu? Olurdu. Ay bilmiyorum ya, beni bıraksanız ben burada var ya saatlerce yargı hakkında konuşurum. Bence Türkiye'de gerçekten son yıllarda yapılmış en iyi Türk dizisi, en başarılı senaryo, en iyi, en iyi. Zaten Emmy ödülü aldı. Ve Türkiye'de bunu alan iki üç dizi var. Sanırım bir Şahsiyet bir de Kara Sevda almıştı daha önce, yanlış olmasın. Ama Yargı gerçekten inanılmaz, inanılmaz bir diziydi. Tekrar tekrar izlesek her izlediğinde farklı bir şey anlayabiliyorsun. Bir şeyleri kaçırmış olabiliyorsun ve ben iki kere baştan sona bitirdim. Şu an böyle o kadar böyle ellerim karıncalanıyor gidip üçüncü kez başlamamak için yani. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz yargıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? En sevdiğiniz, en sevmediğiniz karakterler kimlerdi? Finali anladınız mı? Anladıysanız nasıl buldunuz? Ben yine yanlış mı anlamışım? <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.